Herkese selam. Bugün günlerden çarşamba, ben şu anda yurttayım. Destek ve hareket sisteminden dört video vardı Barış Hoca'nın dört tane videosu. Bir tane animasyon videosu vardı, onu da izleyeceğim sanırım. Yani toplamda beş video. Dördüncüsünün yarısında falan bıraktım. Çünkü geldiğim yere kadar şimdi testleri çözmek istiyorum. Bu şekilde böyle ufak notlar alarak ilerliyorum. Bu arada Apotemi'nin bu sistemler kitabını kullanıyorum. Bayağı güzel bir kitap bence. Ben genelde Barış Hoca'dan biyoloji videosu izlerken not alıyordum. Ama çok zamanımı alıyordu not almak. O yüzden böyle ufak eksik yerleri falan not almaya başladım. Hatta hiç not almama bile gerek kalmıyor. Direkt böyle üstünü falan çiziyorum. Çok üstüne durduğu yerlerin. Böyle bu şekilde tatlı güzel bir kitap bence. Sistemleri full buradan çalışıyorum. Şimdi bunun sorularından birazcık ilerleyeceğim. Sonra hastalık kısmı kaldı sanırım. Bir de kasılma kısmı kaldı. Bu bantlaşma kısmına falan birazcık çalıştım. Şimdi sorulara devam ediyorum.
Kutu açılımı yapsana. Ben Akın Özdemir, şimdi eşit ağırlık öğrencisi olarak sırf bu deney için geldim, laboratuvarda çalışıyorum. Ee, zor zamanlar geçiriyoruz. Zor. Ben konuşayım patlayana kadar. Sodyum özellikle e, çok sıvı yapısı nedeniyle çok radyoaktif bir metaldir. O yüzden patlaması her an olası.
Patlamasını kaçıracağız.
Şu anda bekliyoruz, patla, her an patlayabilir ve ben şu anda ve şu anda şey böyle Heisenberg gibi böyle Heisenberg şey oluyordu ya, böyle arabayla patinaj çekiyordu, ondan sonra bir anda yürüyordu, ondan sonra arkasından şey yapıyordu.
Abi o şey oynuyor böyle. Oğlum köşeye geliyor lan, dur köşeye geliyor.
Ben dokuzuncu sınıfta Heisenberg'tim ya mesela, onun gibi.
Ne?
Ben Heisenberg değil miydim dokuzuncu sınıfta?
Evet.
Bana de, hatırlamıyor musun bunu?
Yok.
Sen misin Heisenberg, ben miyim?
Sen hatırlamıyor musun? Oryantasyonda herkes şey yaptık ya böyle.
Hocam bitmesi mi gerekiyor bunun?
Ha sen o muydun? Ben neydim hatırlıyor musun?
Hamsi.
Hatırlamıyorsun işte.
<laughs>
Merhaba.
Herkese merhaba.
Deniz sen de var.
Deniz'in videosuna hoş geldiniz.
Deniz şu an çok utanıyor. Biz ne içeceğiz?
Tamam, bunları
Biliyorsan mı? Herkese selam. Bugün çok sevdiğim bir arkadaşımın doğum günü vardı. O yüzden derse biraz geç oturabilmiş bulunmaktayım. Video yükleme hızım yine düşüşlerde. Sınav yaklaştıkça bu biraz böyle olacak galiba. Her neyse. Şimdi iki tane deneme yapacağım ben. Biri Türkçe denemesi, biri de matematik denemesi. iki, üç, dört, beşin denemeleri. Sonra biraz T Y T biyoloji bakacağım sanırım. Denemelerle başlıyorum bugünlük çalışmama.
Matematik denemesini bitirdim. Bir tane de fen denemesi çözdüm bilgi sarmaldan. Baya güzel geldi netim. O yüzden çok mutluyum. Şu an mutlu yiyeceğim gerçekten. Bir de biyolojide madde geçişlerini bitirdim paraftan. Bu şekilde ilerledim bugünlük. Şu an daha fazla çalışmayacağım. Uyuyacağım. Yarın sabah erken kalkıp kütüphaneye gitmeyi düşünüyorum. Vloga da devam ederim yarın. Yarın bir tane daha fen denemesi yapmayı düşünüyorum. Sonra bir tane şöyle bir A Y T denemem var. üç dört beşin bunu yapacağım. Şuradan biraz problem çözerim diye düşünüyorum. Bir de bu kadar sanırım. Zaten çok fazla kitap almamışım bu hafta yurttan. Bugünüm bu şekildeydi. O zaman yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın şimdilik.
Bitir, ondan sonra toplanalım, gidelim düğün var. Hadi.
Oo hanımefendi, bakıyorum mabadın kıymetini de biliyorsun. Affedersin de sen kimsin? Aman gören de Yüzüklerin Efendisi zannedecek.
Mecbur muydu? Değildi. Canı istemedi, gelmedi. Kızım bıraktı seni. Kabul et bunu.
Evet ya, yeter ya. Ne oldu Sedat abi? Ne oldu? Ne oldu?
Tamam mı? Ama böyle dileğimiz çok güzel olsun. Herkes en istediği dileğini, böyle en içten gelen dileğini söyleyecek.
Şundan yamuk çözdüm bugün. Bu matematik defteri, matematik dersimiz vardı. Sistemlerden sindirimden ilerledim birazcık. Şimdi şuradan birazcık hız çalışacağım etütte. Şurada girdiğimiz deneme, yüzümü bile görmek istemiyorum ama. <laughs> Şimdi o zaman çalışmaya başlıyorum ben.
Etüt bitti. Ben yurda doğru geçiyorum ve etüt bayağı verimli geçti. Kimyasal tepkimelerde hızlı bitirdik. O yüzden bayağı mutluyum. Şimdi yurda geçeyim.
Okul bitti, şimdi yurda geçiyorum. Bugün atışlar çalıştım. Onun dışında itme momentum ikisini bugün bitirmek istiyordum. İtme momentum bitirdim. Atışları da bitirmek üzereyim. Son bir ya da iki testim kaldı galiba. İyi gidiyoruz bugünlük, bakalım. Soru çözümüne kalmıştım. Bir saat, o yüzden fazla etüt yapmış oldum. Şimdi yurda gidiyorum. Yurtta devam edeceğim. Dün de maç vardı. Aslında bir şeyler çektim galiba. İzlerken koyarım muhtemelen onları. Da birlikte izledik. Böyle olunca bayağı eğlenceli oluyor bu arada. Maçı kazandık. Ona özel bugün atkımı taktım. Sizin çalışmalarınız nasıl gidiyor? Bu arada yorumlara yazabilirsiniz. Konuşabiliriz, dertleşebiliriz. Ben geldim. Seni reklam yapıyorum. Şimdi bir tane matematik denemesi çözdüm. Bundan önce Türkçe çözmüştüm. Ondan netim güzel geldi. Matematikten de ümitliyim. Bakalım güzel geçtiğini düşünüyorum. Şimdi kontrol etmeye geçeceğim.
Kimyasal bir sızıntı var mı? Yok mu? Bunu tespit etmek için gerçekleştirilecek. Eğer herhangi bir sızıntı varsa giriş yaptığı durumlarda eğer bir bilginiz yoksa enkaz alanına girmeniz kesinlikle tehlikelidir.
Bilgi almak için buradalar. Gaziantep Başkan Yardımcısı çok ağır yaralı.
Evet, e, bu bayrak İzmir'de gerçekleştiren deprem sırasında çıkartıldı. Hepiniz Ayda Bebeği hatırlarsınız. Bu bayrak o enkazdan çıkarıldı. Depremde hayatlarını kaybedenleri de rahmetle anıyorum.
Baharlar çok uzak bana. Gözlerini.
Yana yakıla hep kendine kızıyorsun. İyice bir oyuna inat ediyorsun. Bak ikimize ne yapıyorsun? Bir rahatla, çok takılma. Bir yalan buldum ben artık gerçeğe doydum. Güzelleri delizlere bağlı. Yersiz kalplere hiç kendini yorma. Bütün bunlar neden diye sorma. Bir yalan buldum. Kalplere hiç kendini yorma. Bütün bunlar neden diye sorma. Bu yersiz harflere hiç kendini yorma. Bütün bunlar neden diye sorma. Bazen bana girer dert etmeler. Başka bir evrende en güzel halinle. Hiç gerek yok daha fazlasına, zamanı tutmaya. Geride kaldılar, geride kaldı o günler. Sen varken taptım. Kaybolurum, kendimi unuturum ama alışırım yokluğuna. Gökyüzü nasıl güzel, uçarken görecekler bizi.
Yokluğuna kaybolurum, kendimi unuturum ama alışırım. Tek istersen uzaklara gidememişsen olur.
Görmez bazen. Son mektubum dağılırım buralarda. Bazen bana başka bir evrende
en güzel haline.
Hiç gerek yok.